Merhaba arkadaşlar. Bugün bir yıl kadar önce oynadığım The Glitched Attraction'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ben bu oyunu bir yıl kadar önce oynamıştım. Videosunu izleyebilirsiniz ama işte o zamanlar bilgisayarım çok kötü olduğu için ses kalitesi falan çok kötüydü. Şimdi daha iyi bir bilgisayarla oynuyorum. Kanka gel diyor, yeni bir Fazbear mekanı açıldı diyor. Arkadaşım bütün eşyalarını alacak, buraya gel. Bunu görmen gerekiyor. Sonra bize yeni mekanı göndermiş. Hadi gidelim diyor bu gece diyor. Ve evet, mekana geldik. Ne? Az önce galiba easter egg oldu. Her neyse. Gene bu iki elemanın yanına geldik. Hemen şöyle.
Hello user. Welcome to the renewed and redesigned Fazbear Attraction.
Merhaba diyor. Tekrar yapılmış Fazbear mekanı hoş geldin diyor.
Here, you will experience all the creepy stories made by lunatic haters of Fazbear Entertainment since 1987, where the robots come to life, a murderer roams the place, and accidents happen in the back rooms.
Korkunç hikayeler falan karşılaşacağım diyor.
Do not link to the 2027 accident if you really think you are prepared for this journey where you may experience things such as fear, panic, injuries, extreme sweating, epilepsy, fainting, heart attacks, and their variations.
İşte öylesine şeyler diyor.
Join us right now for a price of only $14.99.
Oo, bayağı bir şey yapabiliyormuşuz.
Paying will also make us not responsible for any of the symptoms mentioned before.
Anladık anladık, hadi. Şimdi <coughs> hiç uğraşmayacağım, direkt vereceğim şöyle parayı.
Thank you. Now before I open the door for you, please give all excellent.
Aynen bunu.
The door has been opened.
Tamam, görüşürüz.
Thank you and have a new great experience.
Tamam, bunun önüne... Ha, tamam. Burada şeyimiz var. Ekranımız. Ok tuşlarıyla falan hareket ettiriyoruz. İşte diyor ki bu maceradaki en iyi arkadaşına merhaba de, tanış diyor. Bu acayip teknoloji sana yardım edecek diyor. Ders 1, bütün ipuçlarını burada kontrol et diyor başlamadan önce. Ders 2, bu ipuçları, gösterdiği ipuçları anlamaya çalış. Diğerlerini şey yap bakmadan önce. Arkadaki resimlere bak diyor. Tabii şu an arkada öyle bir resim yok da. Başlamadan önce o odanın etrafını falan gezmekte rahatsın falan diyor, işte gezebilirsin diyor. Ders 5, başla. Bu kadar. Ve bizi tebrik ediyor. Bitirdin diyor. Başlangıç şeysini. Ben şöyle bitirelim. Evet.
Spotlight hala daha duruyor ya. Çok garip spotlight yapmışlar ama. Gelse bir göstereceğim de. Bakın mesela karanlıkta kalıyor. Hiçbir şey gözükmüyor. Her neyse, Fox abimizden flashlight'ımızı alalım. Devirsem ha. Teşekkürler. Şimdi bu butona. Kumaştan yapılma pizzalarımız. Hemen şuraya geçelim. Şimdi şurası kapanacak. Evet, kapandı. Oo, havalandırma sesi falan. Ve geldik. Evet, bir yıl önce oynadığım o mekan. Hadi, evet. Bizim mükemmel teknolojimiz geldi işte. Arkadaki resim falan, ipuçları. Bu şeyleri tutarsan kapalı şey olur diyor. Şeydeki gibi aslında. Joy of Creation'daki. Buradan Fredbear geliyordu. Hatta ben önceki videomda bir defa öldüm.
Hadi. Yo, hala da kıpırdatabiliyor. Allah Allah. What the Oh, oh, kalk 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 kalk.
İşte burada Fredbear bu pencereye aşırı yaklaştığında geliyoruz. Kapatıyoruz. Sonra buralarda bir tane anahtar çıkıyordu şu kutuyu açmak için. Hatta bir tane de iki tane çıkıyordu. Şu yapbozun parçasını alıyorduk bir tane. Bunu da dokunamıyormuşuz. Ha, şurada şeyimiz var. Her neyse. Başka ne diyor? Ha, şu an yok da bunun önünde bir tane Golden Freddy şeysi var. Ya da sarı ayıcık mı diyeyim işte, Türkçesi neyse. Altın ayıcık bir tane kostüm var. Bu şey geldiğinde, Puppet geldiğinde, korkunç Puppet, Nightmare Puppet, şuradan geliyor böyle kollar falan çıkıyor. Biz bunu giyiyoruz. Bundan şey yapıyoruz. Kaçıyoruz yani, bizi görmüyor onun içine gidince. Ve özgürlük diyor, buradan olacak diyor. Bütün şeyleri, puzzle'ları şey yap diyor. Bulmacaları çöz diyor. Biri seni yakalamadan veya vakit dolmadan diyor. Tamam, başlayalım. Ve başladık. Evet, geldi burada. Şimdi hemen anahtarı bulmamız gerekiyor ilk önce. Buradan şunu.
Evet, şurada. Şu elemanı da ışık tutmamız gerekiyor böyle. Bundan daha bir şey yok. Nerede bu şey? Anahtar ben mi göremedim acaba? Geliyor. Bunları giydik. Yani gördüğünüz üzere abimiz geldi. Gitti. Çıkartalım. Fredbear oradayken şey yapmamıza gerek yok. Ben anahtarı niye bulamadım? Ha, şuradaymış. Görmemiştim. Daha orada. Bunu ışık tutalım. Ha, küçük Freddy'ler geliyordu bir de. Onu da unuttum. Yine yapalım hızlıca. Evet, küçük Freddy'ler bize şey gördük. <gasps> Daha yeni fark ettim. Fredbear gelmiş. Gitti. Yalnız bu geldi. Abo, bu canlanıyor. Tamamdır, bunu gönderdik. Hiçbir şey yok şu an. Bunları yapmamız gerekiyor. Bak bak, gene gelmiş. Tamam, gitti. Bak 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 bak. Aa, geliyor. Duymadım hiç sesini. Tamam, bundan da kaçtık. Aa, bu küçük elemanlar geldi. Hemen çıkar. Hemen, hemen. Hemen, hemen. Tamamdır, gittik. Gittiler. Bunu düzeltelim. Aa, yaptık. Buna bakalım, buna bakalım. Şifre orada yazıyor. Evet, uzun zamandır gelmedi. 247 yazalım diye. 247. Etrafa bakalım. Hiçbir şey yok. 100, 160. Hop, hop, hop. Şey yok, geliyor. Aa, ne oldu? Bir yerde Vanny gözüktü ama ben hiçbir şey göremedim. Evet, geldi. Hemen kımıldat gidelim.
Nasıl ya? 247, 160. Ha, ben 9'a tıklamışım. Aa, ses de çıkarmadı ha. Tipe bak, tipsiz. Eşek herif. Tam kazanıyordum ya. Hemen girelim. Hızlıca başlıyorum. Aç abi, aç abi. Burada yok. Bakalım burada bir tanesi. Burada var. Anlatsana. Oh! Gördünüz mü? Vay vay vay. Yalnız bunlar bir tık hızlı geldi. Fredbear gelecek birazdan. Bu küçük elemanlar geldi. Her şey birden geldi. Nerede? Nerede? Tamamdır. Ses duymuyorsunuz. Tek sıkıntı orada. Bir tek Puppet geldiğinde duyuyorsunuz sesen. Diğerlerini ikide bir kontrol etmeniz gerekiyor. Yoksa hiç ses gelmiyor yani. Uf, o ne ya dibimde. Nerede oğlum bu? Hemen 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 hemen. Tamamdır. Yok, hiç yaklaşmıyor. Gelecek şimdi birisi, ondan korkuyorum. Gene burada bir yerlerde. Burada yapmışlar. Oğlum küçük eleman geldi ya. Nerede? Şurada.
Hiçbir şey gözükmüyor. Öf öf öf. Of, hiçbir şey gözükmüyor. Bu ne? Gene geldi bak. Git. Kaybol. Sen gelme. Sen de gelme. Hiçbiriniz gelmeyin. Tamamdır. Tamam. Şimdi şifre kaç? 166 056. Bak bak bak, gene arkamdan gelecek. 166 056. 166. Gelecek mi kesin? 0 56. Bak bak bak. Bak bak bak. İkisi de birden. Bak, o gene gelecek. Alalım hemen. Kaç dakika var? 2 dakika 48 saniye. Şimdi arkamızdan bunu gelecek bunu yapınca. Hadi. Tamamdır, yaptık. Uf. Uf. Şimdi bitirdik. Bu mekana geldik. Burası kilitli. Arkamızdan bu arada normalde Bonnie geliyor da ben bunu şey yapamadım. Arkama dönmedim. Ve evet. FNAF 2 mekanına geldik. Puppet'ımız, Mangle'ımız. Senden nefret ediyorum. Tipsiz bu. Bu ikisi de tipsiz. Bu şişko. Her neyse, şöyle ilerleyelim. Kapıda ne ses çıkartıyor. Hadi hadi boş yapma. Oğlum bu ne ya? Hiçbir şey gözükmüyor. Gerçekten ha. Her neyse, ben bu bölümü şimdi burada bir şey yapmayacağım. Çekmeyeceğim yani bugün. Ama yani çekmek için de bir yıl bekletmeyeceğim yani. Bir haftaya falan çıkartırım. Ama işte bugünlük bu kadar. Sonraki videomda görüşürüz.